Bugün güveçte e, harika lezzetiyle çupra yapacağım. Şöyle biraz güveç kabıma e, yaklaşık iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirdim. Balığımı alt üst şöyle e, koydum ve balıkların muhakkak üstünü çiziyoruz. Kafalarını da kopardım, ben istemiyorum. Şöyle bir gezdirdim. Yoksa eğer çizik atmazsanız üzerine fırında patlıyor. <laughs> Biraz şöyle içine tereyağı. Çok yakışıyor. Biraz çizdiğim kısımlarına da gezdireceğim şimdi. Ötekine de koyayım. Şöyle çizik kısımlarına da birer ufak parça şöyle gezdiriyorum. Hemen şuna da sıkıştıralım. Arkalarını çeviriyorum. Aynı şekilde çizik kısımlarını tereyağından içlerine sıkıştırıyorum. Şu şekilde. Buna da aynısını uygulayalım. Çok lezzetli bir tarif. Harika. Bence çuprayı sadece bu şekilde yiyeceksiniz. Ee, çok lezzetli oluyor. Bence muhakkak denemelisiniz. Birer parça da önlerine koydum şöyle. iki yüz yirmi beş derecede kırk dakika pişireceğim alt üst ayarda. Fırının birinci teline koydum ve kırk dakikanın sonunda çıktı. Şu şekilde. Afiyet olsun.